Avec un littoral qui s'étend sur mille six cents kilomètres, l'Angola est un véritable petit paradis pour la pêche sportive.
bin altı yüz kilometrelik kıyı şeridiyle Angola balık avcılığı sporu için yeni bir cennet.
Soyez les bienvenus dans ce nouvel épisode d'Explore Angola.
Explore Angola'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün ekibimiz iki dünya şampiyonuyla okyanusa açıldı ve bu suların neden bu kadar zengin ve özel olduğunu araştırdı.
Nos équipes vous emmènent en mer avec deux champions du monde de la discipline. Vous allez voir, ces eaux sont particulièrement riches et assez singulières.
Hadi başlayalım.
C'est parti.
Atlantik kıyısında bulunan Luanda balıkçılar için heyecan verici bir yer. Bu hem yarışmalar hem de avlanma sporu için geçerli. Bu kişiler başkentteki Ole Balıkçılık Kulübü'nün üyeleri.
It's very popular. It's very popular, and all together, all the fishermen and, and the, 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 the federation and the clubs, we make a huge effort to improve our performance.
Balık avcılığı burada çok yaygın ve seviliyor. Tüm balıkçılar, federasyon ve kulüpler performansımızı arttırmak için çok çaba sarf ediyoruz. Aslında dünya şampiyonuyuz ve farklı kategorilerde yirmi yirmi beş dünya rekoruna imza atmış durumdayız.
And actually we have uh, world championships. We have more than twenty or twenty-five world records in different categories.
Yani bu iyi bir hobi ve güzel bir etkinlik.
So it's a good uh, hobby and for sure a good uh, activity.
Bu kadar iyi olmaksa kendini bu işe adamayı gerektiriyor. Güneş batar batmaz Ole takımı ekipmanları hazırlıyor ve gün sökerken balık avına çıkıyor. Denize açılma vakti sabah tam yediden önce. Bu antrenman gezisi için bugünkü balık tutma noktası Luanda'nın otuz kilometre kuzeybatısında. Gemide ise bu alanın en iyileri var. Ze Carlos lakabıyla ün salan Jose Cardoso, bu sporda ve derin deniz balıkçılık avcılığında üç dünya şampiyonluğuna sahip. Luis Van Dunen olarak tanınan Luis Mateus ise bu sporun diğer önemli bir ismi. İspanyol asıllı Nicolas takım kaptanı. Ekibin son üyesi ise Ole takımının kaptanı Jorge Rossu.
Today we will try the Dorado, and uh, another activity we have in, during the winter time is maybe the deep sea fishing for more quality fishing.
Bugün lambuka yakalamayı deneyeceğiz. Kışın burada yaptığımız diğer faaliyette daha kaliteli bir balık avcılığı için derin deniz avı olabiliyor.
Lambuka'ya dorado, mahi mahi ya da yunus balığı da deniliyor. Ilıman, tropik ve subtropikal sularda bulunuyorlar. Oltaya vurmaları ise çok vakit almıyor. Onların da umduğu gibi bu bir lambuka.
Aqui em Angola temos o Lobito, que é uma, uma zona em que abunda muito peixe.
Angola'da Lobito bölgesine sahibiz. Balıkla dolu bir yer. Luanda'da da çok sayıda var.
Pronto, e Luanda também tem muito peixe, e, às vezes mais, às vezes menos, depende da época do ano.
Bazen daha fazla bile olabiliyor. Yılın hangi zamanında olduğunuza göre değişiklik gösteriyor.
Mas temos feito campeonatos em que todos os anos se captura bastante peixe.
Burada katıldığımız çok sayıdaki şampiyonada her yıl birçok balık avladık.
Dünya şampiyonluğuna ev sahipliği yapan Lobito hem yarışmacıları Angola'ya çekiyor hem de bölgenin ününü dünyaya yayıyor. Soğuk suyla ılık sunun birleştiği Benguela'da balık avcılığının önde gelen bölgelerinden.
O mar em Angola é, é bom, não é?
Meksika'da Cabo San Lucas, Costa Rica ve diğer ülkelerle karşılaştırıldığında Angola'daki deniz iyi.
Considerando com Costa Rica e Cabo, Cabo São Lucas e outros continentes, ou seja, outros países, Angola não fica tão atrás.
Ülke çok fazla geride değil.
Peki balık avcılığında başarıyı yakalamanın sırrı ne?
É uma questão de amor a Kianda.
Bu, Keyanda'yı sevmeyle alakalı.
Quando a gente come ou bebe qualquer coisa, dá sempre a Kianda, que é a nossa deusa do mar, com quem a gente confia, que nos leva e traz a bom porto.
Bir şeyler içtiğimiz ya da yediğimizde her zaman Keyanda'ya da adak adıyoruz. Bizi doğru yere götüren deniz tanrısı Keyanda'ya güveniyoruz.
Portanto, tudo isso tem a ver com, a, com as nossas capturas.
Yakaladıklarımızın onun sayesinde olduğunu düşünüyoruz.
Salgın nedeniyle spor balıkçılığı etkinlikleri şimdilik beklemede. Luanda'ya geri döndüğümüzde ise bu balıkçılar denize açılmak ve bir kez daha dünyanın en iyileriyle rekabet etmek için çok fazla beklememeyi umduklarını söylüyor.
Voilà pour cet épisode d'Explore Angola.
Explore Angola'dan şimdilik bu kadar.
On se retrouve très bientôt avec les incroyables richesses de ce pays qui ne demande qu'une chose, être découvert.
Bu ülkenin henüz keşfedilmemiş inanılmaz zenginlikleri hakkında yeniden karşınıza geleceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Merci d'avoir été avec nous.